üç Eylül iki bin yirmi iki Bakırköy Cumartesi Pazarındayım. yüz elli T L'ye böyle süet gibi çok güzel bir üst buldum. Benim çantamla bakar mısınız nasıl uyuyor? Small yazıyor ama erkek bedeni olduğu için sanırım medium'a denk geliyor şeyde, kadında. Yani küçük görünmüyor, small gibi değil. Çok beğendim gerçekten. Şöyle şeyler de var. Bakın karıştırıyorlar. yüz elli T L'ye çok güzel bence. Bu dokusu o kadar yumuşak ki. Bayıldım. Şöyle çocuk için mesela diyor. Kids Collection diyor. beş altı yaş diyor. Yelek böyle. Anorak yelek deniyor bunlara. Puf pufuduk falan diyorlar. Kapüşonlu. Büyükler için de var tabii aralarda. Mesela Defacto diyor, large diyor Outway'e. Şöyle kampa mampa gidiyorsanız bu yelekler çok güzel sıcak tutuyor. Uludağ'da, Uludağ'da böyle kışlık karlı yerlerde. Yazın soğuk günlerinde. Böyle bir ceket buldum mesela. Bu kadın ceketi sanırım. Etiketi kesilmiş. kırk iki beden diyor. Siyah iş ceketi. Şöyle kapaklı cepli. Burada bir kot ceket var mesela. Bunda ne yazıyor? Kids Collection on iki on üç yaş diyor mesela. Defoları var şöyle küçük kolunda mesela. Bu neymiş? Hırka gibi bir şey de var. Kazak mı neymiş bu? Dev bir hırkaya benziyor. Bakalım neymiş bu? X large diyor. Ekose desenli çok kalınca bir hırka. Büyük beden giyiyorsanız dev bir kışlık hırka var. Şöyle geçeyim. Burada gördüğünüz gibi karıştırıyorlar. Mesela small diyor kadın için. Böyle penye gibi kalınca bir şey var. Neymiş bu? X small made in Turkey Studio diyor şöyle. Bomber ceket deniyor bunlara. Bu kadar çok cepli olup böyle. Olanlara. Burada bu sanırım kadınlar için. Yo, yine çocuk diyor. on iki on üç yaş diyor. Çocuk için böyle. Anorak yelek var. Puf puf yelekler. Kapüşonlu. Şirinmiş bunlar. Tatlı. Şurada bir şey var ama alabilirsem. <laughs> Cebelleşiyorum burada size çekeceğim diye. Aa, çok güzelmiş bu. Suni deri. Bakayım markasını kesmişler. Ne yazıyor? Limited edition'mış. Small diyor. Aa, çok tatlı. Small bedenseniz mesela alınabilir. yüz elli T L'ydi burası. Şurada kazayağı desenli bir şey var mesela. Kabana benziyor. Bakalım. Kruvaze bir kaban galiba. Evet, şöyle kruvaze kapanıyor. Burada düğmesi var. Kapatabilirsem bakayım, tek elle kapatabilecek miyim? O sırada size diğer şeyleri göstereyim. Evet, uzun kollu. Bir kol içinde kalmış. Şuradan göstereyim. Şöyle tatlı. yüz elli liraymış. Güzel bence. yüz elli liraya. Fena parçalar yok. Bu ne? Trenchcoat gibi bir şey var.
Köprüsünü koparmışlar. Kemer için olan köprüsünü. Bunda large beden diyor mesela. Ama kumaşı çok güzelmiş. Yani halledilebilir şeyler bunlar. Bir tane kemer uydurursunuz. Şuraya bir tane köprü yaparsınız. Eski bir kemerinizden, deriden falan. Şurada mesela taba rengi bir ceket, o da güzel görünüyor. O tarafa geçemeyeceğim şimdi, bu kadar şimdilik burası. Şöyle göstereyim.